Hepiniz hoş geldiniz hastanemize. Bugün sizlerle mutlu bir günümüzü, mutlu bir haberimizi paylaşmak üzere sizleri davet ettik. Sizler de bizi kırmadınız, davetimize icabet ettiniz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Yaklaşık 1,5 yıl önce faaliyete geçen Nev Hospital Hastanesi her geçen gün hizmet ağını ve doktor kadrosunu genişleterek Urfa ve bölge halkına hizmet vermeye devam ediyor. Bugünkü sizlerle paylaşmak istediğimiz haberimizin konusu da kıymetli hocamız Doçent Doktor Ali Bey'in medikal onkoloji, yani kanser hastalıkları tedavisi, kemoterapi tedavisi uzmanı olarak aramıza katılmasıyla ilgili. Bildiğiniz üzere ilimizdeki özel hastanelerin içerisinde ilk defa biz bu hizmeti başlatmış bulunuyoruz. Tabii ben burada bir teşekkürü burada zikretmek isterim. Sayın Bakanımız Doktor Fahrettin Koca Beyefendi, Sağlık Hizmetleri Genel Müdürümüz İhsan Ateş Beyefendi, İl Sağlık Müdürümüz Doktor Abdullah Solmaz Beyefendi ve İl Sağlık Müdür Yardımcımız Kemal Aydın Beyefendi'ye de özellikle teşekkür ediyorum. Bu süreçte bizlere çok yardımcı oldular. Sayın Bakanımıza da ayrıyetten teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz kemoterapi hastaları beklemez, tedavisini erteleyemez. Çünkü bir tedaviye başladığında hiçbir kesintiye uğramadan tedavisinin sürekli bir şekilde devam etmesi gerekiyor. İlimizde hem kamu anlamında hem özel hastane anlamında bu alanda bir açık vardı ve insanlarımız Antep'e, Adana'ya, daha farklı büyük şehirlere gitmek zorunda kalıyorlardı. Sayın Bakanımızla, bakanlığımız yetkilileriyle de biz bu konuyu görüştüğümüzde çok özel önem atfettiler ve hastanemize bu alanda çalışma izniyle ilgili kıymetli hocamızı çalıştırabilmemiz adına gerekli izinleri hızlı bir şekilde verdiler. Tekrardan kendilerine hastanem ve şahsım adına teşekkür ediyorum. Tabii biz Nev Hospital olarak açıldığımız günden beri kendimize edindiğimiz düstur, şiar şu idi. Artık Urfa'nın sezaryen yapan, bademcik ameliyatı yapan, bir apandisit ameliyatı yapan bir hastaneye ihtiyacı yok. Bu artık ilde ve bölgeye hitap eden, diğer hastanelerde olmayan, insanların başka illere çeşitli maddi zorluklarla ve sağlıklarını kaybetme pahasına farklı illere gitme zorunluluğunu ortadan kaldıracak bölümleri açmak istedik biz. Bunların başında daha önceki hizmetlerimizde perinatoloji riskli gebelik ki biliyorsunuz ilimizin çok yoğun bir doğum oranı var ve bu da beraberinde yüksek riskli gebelikleri, işte bir takım özürlü engelli bebekleri bir arada getiriyor. Bu anlamda perinatoloji doçentimizle çalışmaya başladık. Akabinde yine Urfa'da hiçbir özel hastanede olmayan bölgeye hitap edebileceğimiz kemoterapi alanı ile ilgili kıymetli hocamız sağ olsun bizimle beraber oldu. İnşallah Urfa'nın ve etraf illerin bu anlamdaki eksiğini kapatacağız ve insanların başka illere gitme zaruretini de ortadan kaldıracağız.
Akabinde çok hızlı bir şekilde yine ilimizde önemli bir açık olan kalp cerrahisi ve anjiyo ünitemizde inşallah çok kısa bir sürede hizmete alacağız. Belki günlerle sayılı bir sürede. Onun açılışıyla ilgili de tekrar bir araya geliriz. Ben hepinize tekrar geldiğiniz için Nev Hospital adına teşekkür ediyorum. Sözü hocama bırakıyorum.
Kıymetli basın mensubu arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki bugün burada olmaktan ve Urfa halkına hizmet etmekten son derece mutluyum. Ve bu mutluluğu yaşamamı sağlayan, emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Bizim aslında burada olmamızın <clears throat> önemli bir gayesi var. Belki de uzun yıllardır bir eksiklik olan Urfa'daki onkoloji hastalarının, yani kanser hastalarının tedavisinin kimi zaman aksaması, kimi zaman gecikmesi, kimi zaman da çevre illere gitmek suretiyle yaşanan olumsuzlukların önüne geçmek. Burada mutluyuz çünkü biz inanıyoruz ki artık hastalarımız yollarda uğraşmayacaklar, yollarda zorlanmayacaklar. Zaten bizim hastalarımız oldukça kırılgan hastalar, naif hasta, belki bebek gibi tabir edebileceğimiz hassas hastalar. Biz bu hastaların artık Antep gibi, Diyarbakır gibi, yeri geldiği zaman Adana gibi çevre illere gitmelerini engellemek istiyoruz ve bunun da hastalarımızın faydasına olacağına inanıyoruz. Bu bağlamda bugün burada olmamızı sağlayan, emeği geçen herkese şahsım ve hastanemiz adına çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Açılan kemoterapi ünitemizi açmak üzere bir arada bulunuyoruz. İnşallah hastalarımıza şifa sağlarız. İnşallah ilimizin ve bölge illerin bu konudaki açığını kapatmış oluruz. Başta hastalarımız olmak üzere bizlere, kurumumuza, Nev Hospital ailesine ve tüm Urfa halkına da hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah.
Bu hastalıkla uğraşıyor. Daha önce devlette birçok sefer gittiğimizde doktor açığı çok büyüktü. Ali Hoca'nın hastasıydık. Ali Hoca buraya gelerek biz de buraya geldik. Urfa için çok büyük bir eksiklikti. Yani onkoloji bölümünde Urfa'da gerçekten çok büyük bir eksiklik giderildi. Ali Hoca'ya öncelikle teşekkür eder ve Nev Hospital'de bu anlaşmada bulunduğu için onlara da teşekkür ederiz.